Geliyorum diye bağırdı. Ben öyle bir şey dedim.
Geldim geldim. Herkese merhaba arkadaşlar. Geldim işte, geldim, buradayım. Hadi bakalım, yeni bir bölümde beraberiz.
Hoş geldin.
Hoş buldum. Silahların efendisi geri döndü. Hadi bakalım. Tabii silah bulabilirsek. Ver bakayım. Uf, verdi keleş, verdi keleş. Hoppa, çift keleş. Hadi bakalım. Ya bu oyunun sesinde bir şeyler olmuş yalnız ya. Az geliyor oyunun sesi bana.
Allah Allah.
Aynen. Ya azaltmışlar oyun seslerini. Çözemedim. Dışarıdan bir ses geliyor beyler. Dışta adam var. Önüm bir kişi. Zırhım yok.
Gördüm. Gel basalım Kaan.
Benim zırhım seviye iki. Geliyorum sizle birlikte.
Var laf etmedin ha. Ben pusuya yatmıştım. Ben vest buldum, güzel. Ayaz zaten elini buldun, hemen basarsın değil mi?
<laughs>
<laughs>
The revived flight will arrive in one minute.
Biz gariban fakirlere mostatikle devam. Oğlum kilosu adam gelmemiş la. Hem de turuncu kilosu.
Aynen.
Abi savaşçı diye indik.
Millet,
Bir
millet birbirini...
Kurak arazi tarafında çalışma var.
The revived flight will arrive in one minute. Airdrop has been delivered.
Kaan geleyim mi?
Yok kanka, ben az sonra size geleceğim. Hiç gelme. Alan sizde zaten. Bir tane bina kaldı, şuraya bir bakayım. Dur atayım buraya yere. Bir tane daha attım. Ayaz sende adrenalin var mı?
tane gerek yok. Bende iki tane var.
Tamam Halil sen al kanka onu. Adam var.
The revived flight will arrive in one minute.
A full-fledged tank has been dropped.
Bir daha var gelen.
Mor arktik var adamda. Duydum.
Moraktik varsa alırım.
Bir daha drop atıyor.
Neredeydi o?
Kanka iki kutudan birinde, benim vurduğum adamın kutusunda. Bir daha drop atıyor, hadi gidelim.
Dur.
Ha, tank, tank geldi.
Gelen var, gelen var.
Tank geldi, tank almamız lazım. Yoksa bunlar bizi parçalar. Tanka gidiyorum.
Alacağım mı tankı?
Aynen.
Yürü Ayaz.
Çok az kaldı. Nerede la bu tank? İlk tank benimdir. İlk tank benimdir. Adamların çoğu karşı kıyıda herhalde beyler. O taraftan bayağı ses geliyordu çünkü. Şu anda bakıyorum.
Olabilir. Emre var bir tane Emre.
Chip terminal is almost ready.
Maşallah.
Aa, adam var adam. Halil iki yüz otuz.
Aşağıda adam var. Şu evlerde. Heh, evet.
The revived flight will arrive in one minute.
Tam rampada kaldı. Şey yapamıyorum.
The safe zone is collapsing. Airdrop is
Öldürdüm Kaan abi, sıkma sıkma. Headshot'ı yapıştırdım kafasına.
Öldürdün mü? Tamam adamsın be. Drop attı sağ tarafa.
Yakın var.
Oo. Drop'a doğru gidiyorum. Drop'u vermeyelim, alalım. üç yelek var mı ikinizde de? Drop geldi.
Bende var.
Ayaz da üç yelek alsın. Arkamızda adam var, arkamız. Zombi attı biri. Ayaz sen mi attın zombiyi?
Ayaz al drop'tan üç yelek. Solda adam var. Gitti.
Ayaz. Ayaz drop'u al Ayaz.
Ben drop'tan kendi keskin nişancımı alayım beyler.
The revived flight will arrive in one minute.
Hatta kendiminkini almayayım. Kar doksan sekiz alayım bu. Değişik olsun.
Oha göt, göt kadar alanda yirmi üç kişi kaldık.
Aşağıda adam var yine.
Half of the teams are eliminated.
Ben Kar doksan sekiz kasayım. Ödünden vurdum adamı. Nerede bunlar ya? Ha gördüm birini.
Bir saatten beri koşmaktan ayaklarım yoruldu. Adam yok ya.
The safe zone is collapsing. The last revived flight will arrive in one minute.
Hadi bakayım, temizledim birini beyler. Kaldı son üç. O birine sıkıyor yalnız, o herif nerede? Allah Allah, yok. Hayret bir şey ya. O taraflardan ses geliyor. Allah. Ha gezgin derviş şerefsine bak.
Get the dog tags and help them return to the battle.
Halil dikkat. Harbi adamlar. Sona kaldılar.
Ali abi canı çok az.
Nerede Ayaz?
Taşın arkası, taşın arkası. O en büyük taş var ya. Ha. Evet o.
Aa silah aldı.
Only two teams left.
Gezgin dervişim, seni ben öldüreceğim demiştim.
Kaan düşün. Kaan, Kaan in aşağı Kaan.
Allah ne yaptı lan?
Tankın içinde. Tankta tankta adam.
Kankacım söyleseydin niye önceden be ya. İçeri girdi pezevenk.
Chip terminal is almost ready.
Kaan bak şimdi ona çok güzel bir sürpriz yapacağım. İyi izle.
Ne yapacaksın kanka? Dur cam basıyorum ben. Bir tane daha var, bir tane daha var.
Teammate has been killed.
Çok az canı var, çok az canı var. Düşürdüm.
Geldim, iki kişi burası.
The safe zone is collapsing.
Bas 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 öldürürsün. Harikasın.
Bir tane kaldı. Yok, iki kişi kaldılar. Diriltemiyorum ben zaten.
Tankla aşağı attım var bir tane. Tankla aşağı attım ben birini. Alana attım. Evet geliyor bak.
Yavrum sen de evine hadi bakayım. Aha sıkıyor. E, ayva yedik.
Sağında bak karşına. Alanda solda. Hemen solunda.
Hadi bakayım. Seal Souza.
İşte bu be.
Burada NİNJA MASTER var. NİNJA MASTER. Adımı NİNJA MASTER diye mi değiştirsem ne yapsam şey yapamadım ya. Evet arkadaşlar güzel bir oyun oldu.
Aynen.
Abi son, son anda bayağı kapıştık adamlarla yalnız ha. Sağlam çaktık herifleri.
Aynen.
Arkadaşlar adamlara uyguladığım gölge ninja taktikleriyle güzel bir win oldu. Gördüğünüz gibi sağlam indirdim. Bir oradayım bir buradayım. Oyunun sonunda bayağı bir şey yaptık yani çatıştık. Bayağı bir sağlam temizlik yaptım oyunun sonunda tek kaldım ama adamların hepsini tokatladım. Güzel bir oyun oldu. A kırk yediyi seviyorum. Artık yenisi de gelmedikçe başka otomatik saldırı tüfeği denemeyeceğim. A kırk yedi ile devam edeceğim. on numara beş yıldız. Locust da güzel bir ikili oluşturuyor. Kar doksan sekizde kasıyorum bakalım. Yanına güzel bir keskin nişancı yapmayı planlıyorum. Locust alternatif olabilecek mi? Fullleyince ikisini kapıştırıp izlenimlerimi size aktaracağım. İzlediğiniz için teşekkürler. Hoşça kalın. Görüşmek üzere.